Başınıza bir sıkıntı geliyorsa bu iyi bir şey olduğunu daha önce de söylemiştim. Öyle bakın onlara. Derler ki eğer öğrenirsen ders, öğrenmesen ceza. Ders mi ceza mı? Sana bağlı. Nasıl baktığına bağlı. Ders sen öğrenene kadar devam edecek. Haberiniz olsun yani. Çok yoruluyorsan aslında çok fazla mola vermen gerekiyor. Yoksa vücut alarma düşecek ve bedenin bir müddet sonra sana dur deme şekli bedenin çok basit. Seni yatağa alalım şöyle. Senin bununla baş edecek halin yok. Değerli bir bilge birine nasılsın diye soruyor. Adam da sayıyor. Şurası kötü, burası kötü diyor. Sonra anlatıyor. Servetimin tamamını harcadım ve o adamı iyileştirmek için bundan sonra birine nasılsın derken düşünürüm. Biz herkese nasılsın falan filan diyoruz. Ben de şöyle nasihat ediyorum. Derman olacak sözün yoksa derdimi meşgul etme arkadaş.